Rüzgar, Demir, gelin oğlum, çabuk gelin bakayım buraya. Bakın bunlar ne biliyor musunuz?
Ne?
Biri senin Demir, birisi de Rüzgar senin.
Sen tüf tüf. Tüf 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 tüf.
Evet, bunun adı tüf tüf. Ne yapacağız biliyor musun Demirciğim? Anlatıyorum şimdi. Bak Rüzgar'cığım sen de dinle. Şimdi bak şuraya balonları dizdim ben bak. Gel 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 bak. Oo, yılbaşı ağacımız da burada. Gördünüz mü balonları?
Evet.
Şimdi ben size ne vereceğim? Tüf tüfle atmak için fişek vereceğim, tamam mı?
Fişek.
Heh, bekleyin şimdi.
Fişekler fırlatılır.
Bu fişekle ne yapacağız? Bu fişeklerle oradaki balonları patlatacağız. Al bakalım fişek. Demirciğim sen al, dört tane al. Heh. Haydi bakalım Rüzgar'cığım, önce bir sen at bakalım. Nasıl atıyorsun? Evet bakalım. Al. Allah, patlattı ya ya. Ya nasıl patladı öyle? Vay, hadi bakalım Demir, sen de nişan al bakayım. Evet Demirciğim, şimdi sende sıra. Hadi bakalım ateş. Oo, olmadı. Şunu da at bakayım. Al bunu da at. Al at bakayım onu. Bu kez vuracaksın. Bence mavi vuracak. At bakalım. Ay, bu da olmadı. Bir daha at bak, attığın da orada kalıyor ha. Bakalım nereye atmışsın ya.
Aa, dur.
Oo, baksana buraya gelmiş. Buraya buraya saplanmış fişek ya. Dur dur Demirciğim gel. Heh, delikten gör onu. Ateş. Aferin sana ya. Lan ben korktum ya. Allah Allah ya, nasıl vurdun öyle ya? <laughs> Ay çok korktum ya. Hazır. Hazır. Ateş. O olmadı. Olmadı. Balonu patlatamadık.
Sıra bende.
Dur.
Vuramadı ki patlasın.
İyi nişan al. İyi nişan. Bak orada delikler var. Oradaki deliklerden nişan al. A, vay, vurduk ama patlamadı. Al bakalım Demircim. Sana tekrar bir daha fişek vereyim. Rüzgar'cığım sen de al.
Şöyle al.
Alın bakalım fişekleri.
Ay bunlar benim dört.
Fişeklerimiz bitti değil mi? Rüzgar bak bir poz ver bakayım. Hangisini vuracaksın oğlum?
Morun altındaki maviyi düşünüyorum bu sefer.
Hangisini vuracaksın?
Çok böyle vursam patlayacakmış gibi geliyor.
Mavi mi? Hani hangi mavi?
Ee, böyle saydam olan.
Evet tamam tamam. Sol taraftaki yeşilin solundakini vuracakmış. Atayım. Aa!
Şimdi döndürdüm vurdum ya.
Vaa! Aferin sana ya. Çok güzel patlattın balonu. Demir al oğlum, tak fişeği. Tak fişeği. Bir türlü vuramıyor arkadaşlar. Vuramıyoruz ya. Evet hızlıca nişan al bakayım. Güzel nişan al bu kez. Evet balonu. Vurduk mavi balonu ama patlamadı. Getir bakalım. Getir bakalım şimdi. Bir de şöyle at ha. Şöyle nişan al. Wow! Nasıl vurdun öyle ya? Aferin sana ya. Nasıl patlattı gördün mü? Rüzgar gördün mü oğlum nasıl patlattı?
Evet gördüm baba, tak diye vurdu.
Vallahi nasıl bir atıcıymış ya. Evet Rüzgar'cığım sen bir dur bakayım bir. Hangisini atıyorsun?
Sağdaki sarıya.
Sağdaki sarıya. Evet nişan al. Ateş. Wow, çok güzel.
Bir yaklaşık sonuç.
Evet, hazır Rüzgar. Ha, nişan al, ateş. Olmadı, olmadı. Şimdi kırmızıyı patlatalım. Wow! Neyi vurdum ben ya? Bir de ben atayım ya. Bir tane de ben atayım değil mi arkadaşlar ya? Hangisini vursam acaba? Şu yeşile ben yine nişan alıyorum bakın. Tam delikten nişan aldım. Ee, nereye gitti? Vuramadın mı? Ben de vuramamışım. Rüzgar bir daha atıyor. Bir daha atıyor. Atıyor. Aferin Rüzgar, kırmızıyı patlattın. Bravo bravo. Bir tane daha at oğlum. Bakayım hangisini vuracaksın. Evet evet evet. Nişan aldı. Wow! Hepsini vurmuşuz ya. Uf.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Beş tane mi balon kalmış Demir?
Gözünüzün önünde sarıyı vuruyorum şimdi.
Evet, şimdi sarı atıyor. Sarı atıyor. Aa!
Vuruyoruz ya, biliyoruz bu işi. Sol, en soldaki mavi vuracağım, saydım onu.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vay ya, hemen atıyor vuruyor ya, bu, bu işi abarttı yani ha. Son üç tane, bir saniye bir saniye. Vay vay vay.
Ya ben vuruyorum.
Evet, son iki tane. Rüzgar nişan aldı. Atıyor. Vay!
Benim acım.
Yine vurdu ya. Bravo bravo. Son kaldı, son kaldı. Sonuncusunu. Evet Rüzgar. Aa, aferin.
Son balonu vururum, son vururum, son vururum, son.
<laughs>